ve kendisinden bir daha haber alınamadığını ifade eden Muratlı, bu yöntem bize Saddam dönemini ve onun uygulamalarını hatırlatmaktadır. Yoksa hala Irak'ta Saddam veya uzantıları mı egemendir dedi. Telafer'deki Türkmenlerin şehirden göç ettirilmek istendiğini öne süren Muratlı, bölgeye yardım götürmek isteyen I T C Başkanı ve Milletvekili Doktor Faruk Abdullah'ın şehre sokulmadığını belirtti. Muratlı, ülkedeki güvenlik ve asayişten müteselsilen Cumhurbaşkanı, Başbakan, hükümet ve parlamento sorumludur. Vicdan sahibi herkesi göreve davet ediyoruz dedi.
Hiçbir hakkımızı kimseye yedirmeyeceğimizi buradan bütün dünya kamuoyuna.
Haber bültenimiz sinemalarda daha önce gösterime giren filmlerin piyasaya yeni çıkan D V D ve V C D'lerinden derlediğimiz bombalı araçla düzenlenen saldırıda çoğu sivil on beş kişinin öldüğü, yaklaşık doksan kişinin de yaralandığı kaydedildi. Diğer patlama hakkında net bir bilgiye ulaşılmadı. El Cezire'ye göre aynı bölgede bulunan El Samaray Camii yakınlarında gerçekleşti. Öte yandan Irak'ın kuzeybatısında da bir askeri aracın mayına çarpması sonucunda iki Amerikan askeri öldü. Bültenimiz spordaki gelişmelerle devam ediyor. Başbakanı İbrahim Caferi'yi ve Irak Ulusal Meclisi'ni göreve çağırdı.
Yalnız ne kadar hızlı verirseniz bu kesin haberi gördüm.
Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Ahmet Muratlı, Türkiye'ye yakın noktadaki Telafer'de sekiz ay önce direnişçiler var gerekçesiyle başlayan operasyonların hala sürdüğünü söyledi.
Dedim yalanlayabilirim sizi. Kalırsa Kasıtlı olup olmadığını bilemiyoruz.
Muratlı, Amerikan güçleriyle direnişçiler arasında meydana gelen sınırlı silahlı çatışmaların kontrolden çıkarak Türkmenleri taciz ve imha noktasına geldiğini kaydetti.
E, bu haberlerin gerçeğini de en azından bizim de görüşümüzü aktarması gerekirken şu ana kadar benim açıklamalarıma yer verilmedi.
Irak Türkmen Cephesi Telafer sorumlusu Doktor Yaşar Abdullah'ın hiçbir gerekçe gösterilmeden tutuklandığını ve kendisinden bir daha haber alınamadığını ifade eden Muratlı, bu yöntem bize Saddam dönemini ve onun uygulamalarını hatırlatmaktadır. Yoksa hala Irak'ta Saddam veya uzantıları mı egemendir dedi. Telafer'deki Türkmenlerin şehirden göç ettirilmek istendiğini öne süren Muratlı, bölgeye yardım götürmek isteyen I T C Başkanı ve Milletvekili Doktor Faruk Abdullah'ın şehre sokulmadığını belirtti. Muratlı, ülkedeki güvenlik ve asayişten müteselsilen Cumhurbaşkanı, Başbakan, hükümet ve parlamento sorumludur.
Hiçbir hakkımızı kimseye yedirmeyeceğimizi buradan bütün dünya kamuoyuna belirtmek isterim.
Vicdan sahibi herkesi göreve davet ediyoruz dedi.
Alman Federal Meclisi Avrupa Anayasası ile ilgili olarak bugün yaptığı oylamada anayasayı büyük çoğunlukla kabul etti.